Preview.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Artık routing yapısını bitirdik. Layout yapısına geçtik. Layout özelleştirilmiş sayfalardan bir tanesi aslında. Öncelikle her bir app'in bir root layout'u bulunmak zorundadır arkadaşlar. Ki nitekim en basit app yapısını anlatırken arkadaşlar bir layout JSX'in olduğunu da görmüştünüz. Her sayfanın kendi layout'u oluşturulabilir, özelleştirilebilirdir arkadaşlar. İstediğiniz şekilde siz bir layout'u özelleştirebilirsiniz ama o sayfaya ait olacak şekilde. Bunun için de biz layout.jsx kullanmaktayız. Layout.jsx aynı page.jsx gibi arkadaşlar önemli bir dosya yapımız. Şimdi şuraya geldiğimizde bakın app klasörünün içini incelediğimizde page'in yanında bir de layout.jsx'ten bahsetmiştik. Layout.jsx bakın içerisini incelediğimizde burada bir root layout'u tek de olsa bir tane olmak zorunda demiştik arkadaşlar. Bakın burada HTML kısımlarını falan tutan ve bütün aslında olayın bu children ile dışarıdan aldığımız, bu children dediğimiz neresiydi arkadaşlar? Page'in ta kendisi. Page JSX'in içine gelen her şey aslında children ile buraya çekiliyor. Ve böylece şurası gördüğünüz gibi bakın next başlık ve next footer dediğimiz yer nereden geliyor? Gördüğünüz gibi H1 elementlerinden geliyor. Ayrıca bunların kırmızı olma nedenleri ne? Bunları da arkadaşlar şu global.css'te hatırlarsanız önceki derslerimizde yazmıştık. H1'leri kırmızı olarak tanımlamıştık ve bu yüzden bu şekilde yapmış olduk. Peki burada bunu anladık. Layout'un nasıl oluşturulacağını şimdi geçelim. Şimdi mesela ben şuraya geldim. Mesela hakkımızda sayfası. Tıkladığımda next başlık ve next footer bu nereden geliyor biliyorsunuz. Tamamen bütün sayfalarda artık bu görünecek değil mi? Burada peki hakkımızda sayfası dediğimiz yerin bir layout'u olsaydı nasıl olurdu? Şimdi hakkımızda sayfasına bir layout tasarlayalım. Hakkımızda'nın içerisine page.jsx ile beraber dediğim gibi layout olmak zorunda değil. Ama her sayfaya ait bir layout da oluşturabiliyorsunuz dedik. Şimdi hemen layout.jsx. Bunu hani buradaki gibi burayı alıp kopyala yapıştır yapmayın arkadaşlar. Çünkü bu da aynı bir komponent gibi RFCE diyelim ve buraya işte ne diyelim? Hakkımızda layout dedik. Hakkımızda layout dedim. Peki <clears throat> ben bunu yaptığım anda bile aslında başka şeylerin olduğunu göreceğiz. Bakın geldiğimizde hakkımızda layout geldi. Sayfa nereye gitti?
Arkadaşlar, page JSX'teki hakkımızda sayfası yazıyordu değil mi daha demin? Ve ben layout dediğim anda artık hakkımızda layout gelmeye başladı. Bunun nedeni layout daha öncelikli. Layout ilk başta bakıyor ve tabi layout.jsx dediğim için ilk etapta bunu alıyor. İçine gelen herhangi bir children göndermedik biz. Hani şurada hatırlarsanız işte şu children'ı, çocukların da gel bunun içine yaz diyorduk. Fakat benim şu an oluşturduğum layout'umda böyle bir şey olmadığı için o hakkımızda sayfasını şu an burada render halini göremiyoruz. O zaman ne yapmam lazım? Benim buraya gelip şöyle children deyip bu children'ı da hemen şurada arkadaşlar. Şu an tabii çok basit bir şekilde yaptığım için şöyle children diyelim. Ctrl S. Şimdi bunu yaptıktan sonra ne olacaktır? Artık page JSX'te ben buradayım diyecektir. Gördüğünüz gibi. Buraya kadar herhalde bir sıkıntımız yoktur diye tahmin ediyorum. Yani olayın mantığını kavradık diye düşünüyorum. Şimdi burada tabii layout'ta istediğiniz şeyi artık yapabiliyorsunuz. Şunu mesela bir silelim. Daha doğrusu children kalsın. Şöyle bir hakkımızda layout'u bir silelim. Şöyle enter diyelim. Mesela buna basit bir şey oluşturduğumuz zaman mesela şuraya h2 diyelim arkadaşlar. Ne diyelim? Hakkımızda diyelim ve şuraya bir h2 açalım. Layout. Bu da hakkımızda layout olduğunu bildiren bir şey olsun. Ayrıca şu h2'ler, şunun mesela bu layout'un arka taraf renginin farklı bir şey olmasını istiyorum. O zaman şu global CSS biliyorsunuz root'ta tanımlı olduğu için artık bunların hepsinde tanımlı olarak gelecektir. O yüzden ben buraya diyorum ki nokta arka. Mesela arka planda değiştireceğim. Şu an çok basit bir şekilde anlatıyoruz. Background color'ına işte hashtag DDDD şeklinde biraz sallayalım. Sonra şuraya gelip mesela layout'ta layout'un arka plan renginin farklı olmasını istiyorsunuz ve arka dediniz. Ctrl S. Bakın şimdi ne yaptığımıza dikkat ederseniz hakkımızda layout burada, hakkımızda sayfası burada ve artık bu içerisine sadece hakkımızda sayfası girdi. Tabi burada page.jsx'in içerisine artık ne yaparsanız, yani şöyle yapalım. Mesela atıyorum ul li <clears throat> a çarpı 5 diyelim. Şöyle Ctrl S dedim. İşte şuralara bir şeyler verebilirsiniz. Belgeyi bir biçimlendirelim şöyle bir. Hemen şöyle bir şeyler sallayalım içerisine.
Artık page.jsx'in içerisine ne koyarsanız bu burada ne yapacaktır? Görünecektir. O li a a'ları vermişiz. Tamam. Herhangi bir sıkıntı yok. Tabi biz burada li a'dan bu kadar açmışız. Ondan dolayı şöyle basit bir sıkıntı oluşuyor. Yan yana yazmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunların hepsini tek tek artık alt alta getirtirebilirsiniz. Önemli olan arkadaşlar bu yapıyı algılayabilmek. Şurası ve şurası layout'tan geldiğini bileceğiz. Bu araya da children'ların girdiğini bilirseniz artık layout yapısını çözmüşsünüzdür demektir. Peki burada hakkımızda var, ürünlerde var mı? Bakın şimdi geri geldiğimde şurada hakkımızda ve ürünler. Ürünlere tıkladığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi normal layout'un şeyleri geliyor. Hakkımızdaya tıkladığımızda yine normal root layout'um geliyor. Fakat aynı zamanda hakkımızdaya oluşturduğumuz layout geliyor. Demek ki burada ürünler içinde yine aynı şeyleri yapabiliriz. Video uzamaması için buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Sadece layout.jsx'i oluşturup şu children'ları verdiğinizde çok basit bir şekilde layout oluşturmuş oluyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You.